Bir hakikat, bekaya bırakılan emanet. Nasıl ki bir insan güzel meyveler yer, o meyveler midesinde dağılır, erir, görünüşte yok olur fakat ağzından, midesinden başka bütün bedenin en küçük hücrelerinde bile bir lezzet, bir zevk vermekle beraber bedeni beslemek ve varlığını devam ettirmek gibi pek çok hikmetlerin de ortaya çıkmasına sebep oluyor. Aynen öyle de şu varlıklar yokluk perdesinde saklandıkları vakit onların yerinde her birisinin pek çok tesbihi baki kalmakla beraber pek çok ilahi isim de nakışlarını o isimlerin ellerine bırakır. Yani baki bir varlığa, yani baki bir varlığa emanet ederler, öyle giderler. Acaba geçici bir varlığın gitmesiyle onun yerine bir çeşit bekaya mazhar, binler varlık kalsa denilir mi ki ona yazık oldu veyahut abes oldu veyahut şu sevimli mahluk neden gitti şikayet edilebilir mi? Belki onun hakkındaki rahmet, hikmet, muhabbet öyle gerekiyor ve öyle olmak gerektir. Yoksa bir tek zarar gelmemek için binler menfaati terk etmek gerekir ki o halde binler zarar olur.